sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa iki yüz beş cevapları adım adım matbaa yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekiz. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları adım adım yayıncılık sayfa iki yüz beş. Deney. Birinci birbirine sürtünen ebonit çubuğun ve yün kumaşın kağıt parçalarını çekmesinin sebebi nedir? Cevap, yünlü kumaşa sürtülen bir balon elektrik yüklenmektedir. Bu elektriklenme sebebiyle duvarda çekim oluşmakta düşmeden durabilmektedir. iki. Ebonit çubuğa ve yün kumaşa temas eden kağıt parçalarının bir süre sonra yere düşmesinin sebebi nedir? Cevap, maddelerin atom denilen küçük taneciklerden ve atomların da daha küçük taneciklerden oluştuğunu altıncı sınıftaki maddenin tanecikli yapısı ünitesinden hatırlayınız. Elektrik yükü, atomu oluşturan küçük tanecikler dolayısıyla maddelerin sahip olduğu bir özelliktir. Birbirine temas eden cisimlerde görülen elektriklenme, cisimlerin sahip olduğu elektrik yüklerinin farklı cins olmasından ileri gelmektedir. İki çeşit elektrik yükü vardır. Bu yükler pozitif ve negatif yük olarak adlandırılır. Pozitif yüklü yün kumaşa temas eden nötr kağıt parçalarının bir süre sonra yere düşmesinin sebebini açıklayınız. Cevap, çünkü protonlar hareketsiz taneciklerdir. Yani bir yerden başka bir yere geçemez. Fakat negatif yüklü olan elektronlar hareket edebilirler. Bu nedenle eğer nötr bir cisim elektron kaybederse negatif yüklerini kaybedeceğinden bu cisimde pozitif yük fazlalığı olur ve cisim yüklü olur. sekiz. Sınıf adım adım matbaa yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa iki yüz beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.